Merhaba arkadaşlar, ben Ömer.
Ben Yasemin.
Ve bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Ve şimdi zihinsel sihirbazlık yapacağız. Benim adım Minyon. Hehe. Şimdi Yasemin 3 basamaklı bir sayı, 3 basamaklı 3 basamaklı bir sayı yazacak, tersinden çıkaracak. Ben ve en sağındaki rakamı bana söyleyecek. Ben de onu bileceğim. Hazır mısın? Yap. Zaman geçiyor. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Böyle böyle cezalı videolar ve sihirbazlık videoları görmek istiyorsanız like atın ve yazın. Yazın aşağı yorumlara. İsterseniz böyle başka videolara, böyle başka videolar isterseniz. Böyle arkadaşlar.
Bakma.
Bitti mi?
Az kaldı. Hı, tamam bitti. 3.
3. O zaman 3. 3 mü?
Evet.
Tamam. 693.
Evet. 693 arkadaşlar. 693. Evet.
Bir daha yapalım arkadaşlar.
Tamam.
Yasemin bunu daha nasıl yaptığımı bilmiyor. Kaç defa yaptım anlamadı. Ben de bu videoyu iyi buldum. Ben bu yeteneğimi iyi bulduğum için video yapmak istedim.
Evet, 6.
396.
Evet, bakın, bakın arkadaşlar. 396.
Vay be. <laughs> Yine doğru bildim. <laughs> Bir daha yapalım. Arkadaşlar kaç oldu Yasemin?
Bu ikincisini yaptık, şimdi üçüncü olacak.
5 tane yapalım biz.
O zaman iki tane kaldı. İki tane kaldı.
Bunu yapınca iki tane kaldı.
Heh.
Tamam, yap.
Olsun. Yok, bu ya çok kötü. Evet. 7.
297.
Evet arkadaşlar. 297.
297. Ve bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Vay canına, vay canına, vay canına demekten bu kadar mutlu olmamıştım.
<laughs>
Hadi bir tane daha yapalım.
Ondan sonra bir taneden sonra bitti. Hadi hadi.
Evet, tamam. Evet, 30 saniyem var. 20 saniyem var. Bitti.
Evet, bitti. 4.
4 mü? Tamam.
Hı hı.
594.
Oh yeah.
Doğru mu?
Arkadaşlar.
Doğru mu?
Evet. 500 594.
Son değil mi bu şimdi yapacağımız son?
Evet, şimdi yapacağımız son.
Sildim arkadaşlar. Hadi kapat. Bunu yaparken.
Evet. Ben görmüyorum şu an. Çünkü göz maskesi var.
Öf hadi.
Ve Yasemin beni psikopat sanıyor. Bunu unutmayın.
Sus. Ay dur.
30 saniyem var.
Bitti. 4.
4 mü? 594 ile.
Evet. Yine 594.
Aynı sayıyı mı çıkardın?
Hayır. 3, 963 ile 369 çıkardım. 594 çıktı.
Evet arkadaşlar. O saçım. Bu artık çıkmayacak.
Ah, eh. Saçım.
Şimdi bitti mi?
Evet.
Ben size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şu kalemi alayım bir. Şu kalemi alayım. Size bir göz yanılması göstereceğim. Kalemle yapacağımız. Dur. Sanki kalem esniyor. Sanki esnek kalemmiş gibi. Yine bu da bir göz yanılması. Ve son bir kere bir şey yapacağım. Hiç yapamıyorum ben bunu ama bir deneyeyim. Aa, doğru. Siz bunu, bu benim bir tane daha özel yeteneğim. Bakın parmağımı kıracağım şimdi. Becerebilirsem. Oh. Oh. Yasin beni çeksene.
Ben kendimi çekemiyorum. Şimdi baş parmağımı kıracağım. Şimdi şöyle tutar mısın parmağı?
İyi mi?
Aha, parmağımı şöyle tutsana. Parmağımı şöyle tut.
Benim.
Hayır, şöyle benim parmağım. Şöyle tut. Parmağımı şöyle tut.
Dur pardon.
Parmağımı şöyle tut. Şöyle şuradan şuradan.
Hı.
Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Evet. Şuradan kıracağım. Allah belanı. Kırmış görünüyor arkadaşlar. Acıya dayanıklı birisidir. Abim. Oha. Ay. Şimdi geri giyeceğim.
Ama ben hiç yapamıyorum.
Ve onu da yapabilirim. Lollipop diyorum ben buna. Ve siz yorumlara hangi özel yeteneğiniz olduğunu yorumlara yazınız. Ve bugünlük bu kadar arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Ve bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.